Evet efendim, Kars Ardahan Iğdır tanıtım günleri Maltepe sahilinde tüm hızıyla devam ediyor. Biz de yine Memleket Sefası programı olarak yöresel ürünleri bu güzel etkinliğe getiren esnaflarımızı dolaşıyoruz. Yine yanımızda bir kadın girişimcimiz var. Merhaba efendim, sizi tanıyalım.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Buyurun.
Siz hoş geldiniz. Kars'tan geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Aynen Kars'tan geldik.
Karslısınız. Kars merkez.
Ben kendim Antepliyim. Benim eşim Karslı.
Eşiniz Karslı.
Aynen.
Kars'tan bu iş yapıyorsunuz.
Tabii ki. Kendi kasabımız var.
Kars'ta.
Aynen. Besiciyiz aynı zamanda. Sucuklarımızı yapıyoruz. Kavurmamızı yapıyoruz. Ee, benim ismim Gülseren.
Efendim isim neydi?
Hı hı.
Gülseren Hanım soyadınız.
Erdil.
Gülseren Ergin hanımefendi yine diğer kadın girişimcilerin olduğu gibi gördüğünüz gibi efendim burada yine yöresel sucuk, yöresel kavurma, yöresel pastırma var mı?
Kavurma.
Onlar da var galiba.
Şu an getirmedik. Tabii ki var ama getirmedik.
Getirmediniz ama sucuk ve kavurma var. Sizin kendi ürünleriniz olanlar.
Aynen. Kendi ürünlerimiz.
Bunu nasıl yapıyorsunuz efendim? Yöresel derken bunu bir katkı maddesi var mıdır, yok mudur?
Şimdi sucuklarımız şu şekilde yüzde yüz dana etidir. Yağ oranı düşüktür. Baharatı kesinlikle mideyi rahatsız etmez. Dananın döş kısmından olur zaten.
Hı.
Lezzet de bir o kadar harika.
Of.
Güzel.
İşte organik.
Şu anda taze zaten. Bunu böyle bir iki gün mutfakta asıyoruz, kurutuyoruz. Ondan sonra eee, çok aldığı zaman müşterilerimiz yiyeceği kadar kesip kesip difrize atıyor. Günlük taze taze çıkarıp tüketiyor.
Aynı lezzetini kaybetmiyor tabii ki.
Tabii ki kaybetmez.
Evet, Kars yöresel ürünlerin olduğu bir stand dedik. Büyüttük, besledik, mutfağınıza getirdik.
Büyüttük, besledik, daha ne yapayım ben? <laughs> Bu hale getirdim.
Büyüttük, besledik, mutfağa getirdik. Bizim kasap sucukları mideye de indirdik. Tam uydu ya bu.
Süper, süper. <laughs>
Efendim karşıda da yine bizim yöresel peynircimiz sağ olsun o. Ya Zekeriya abi, gözüm seni görünce böyle bir hoş oluyorum yani. Evet değerli Gülseren Hanım, e, Kars'ta böyle sizler gibi e, girişimci kadınlar çoğalmaya başladı son zamanlarda.
Tabii.
Bunu neye bağlıyoruz?
Yani neye bağlıyoruz? Ee, bizler kendimiz ayaklarımızın üstünde durmak istiyoruz. Eşimize, babamıza veyahut da kardeşimize güvenmek istemiyoruz. Onların üstünden geçinmek istemiyoruz. Bir şekilde ayaklarımızın üstünde duracağız. Zaten biliyorsunuz ekonominin durumu belli. Geçim iyice zorlaştı. Boşanan kadınlarımız var. Bunların yani çocukları var icabında. Ee, ayakta durmak zorundalar.
O yüzden bizler de
Tabii geçim zor, geçim zor.
o yüzden diyorsunuz ki biz kadınlar ayakta durmak zorundayız.
Aynen. Ben bütün aynen de ayakta durmak zorundayız. Kendi ekmeğimizi kendimizin kazanması lazım. Kimseye güvenmeyeceğiz. Bu şekilde.
Başarılar diliyoruz efendim biz de o zaman sizlere, siz değerli kadınlarımız tabii ki e, her türlü zorluklara karşı mücadelenizde bir örneksiniz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Evet. Ve tavsiye de ederim.
E, bütün kadınlarımız örnek alsınlar.
Örnek alsınlar derim. Tabii ki.
Evet, biz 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 yıllar önce Kars'ta Kaz Evi vardı, Nuran abla.
Oturmasınlar evde köz köz.
Ee, onu ilk televizyona çıkarmıştık. doksan sekiz doksan dokuz yıllarındaydı. O dönemlerde kadınlar fazla Kars'ta böyle iş hayatına atılmamıştı.
Aynen, aynen.
Rol model oldu kadın ve orada Kaz Evi'ni bütün dünyaya tanıttı. Kadınları tanıttı.
Ne kadar güzel. Hem cins.
Ee, şimdi burada da yine bu e, furya devam ediyor. Kars Ardahan Iğdır tanıtım günlerinde kadınlar, kadın kooperatifleri ve kadın girişimciler ön planda sevgili izleyiciler. Sizler de bu yöresel lezzetleri mutlaka mutlaka almalısınız. Çünkü burada kadın eli var, kadın emeği var, kadın alın teri var, doğruluk, dürüstlük var ve güzellik var diyoruz.
Aynen. Aynen.
Teşekkür ediyoruz.
Tüm İstanbul halkını bekliyoruz. Buyursunlar gelsinler.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.